Herkese merhaba, ben Devrim Özkan. Ee, şimdi sizlerle Ç Entrevista'dayım.
Olá, querida Devrim. Obrigada por receber a gente. É um prazer estar aqui com você.
De nada, de
<laughs> Você começou a sua carreira é, por volta dos anos dois mil e dezessete e eu queria saber como é que foram as suas primeiras experiências como atriz e como é que tem sido até os dias de hoje.
E, merhabalar sevgili Devrim, Anna söylemek istedikleri. Hemen geçiyorum.
Hı hı.
E, öncelikle e, sizinle birlikte olmak bizim için bir memnuniyet ve kariyerinizden bahsedelim biraz.
Teşekkür ederim.
iki bin on yedi civarında başladınız. Şu ana kadarki ilk deneyimleriniz nasıl geçti ve şu an nasıl gidiyor sizin için?
Hı hı. Um, iki bin on yedide İstanbul'a taşınmam birazcık zorlu oldu. Çünkü on sekiz yaşında üniversite birinci sınıf öğrencisiydim. Um, çok küçük bir şehirde yaşarken, e, Bodrum, belki bilenler vardır. İstanbul gibi bir şehre taşınma kararı aldım. Bir kadın için, genç bir kadın için çok zordu. E, biraz metropol bir şehirde yaşamak, e, bu kadar büyük bir şehirde yaşamak her anlamda çok zordu. Anlayabiliyorsunuzdur kadın olarak zaten. E, büyük bir mücadele gerekti. Biraz e, ailemden destek alamamıştım o dönem ama tabii şu an her şey yolunda ama o dönem biraz yalnız geçmişti benim adıma. İstiyorsan yavaş yavaş translate şeklinde gidelim. Ben böyle çok konuşurum, durduramam kendimi.
Ö- Önemli değil. Konuş, e, konuş, nasıl rahat hissedersiniz siz?
Tamam. Tamam. Um, yalnızlık çok zordu. Ee, bu sektörde yalnız olmak da biraz e, yoruyor insanı ama e, daha güçlü kılıyor seni. Özellikle bir kadın olarak. Her şeyle tek başına mücadele ediyorsun. Sektör çok zor bir sektör. Türkiye'de çalışma saatleri birazcık daha diğer ülkelerden farklı. Biz her hafta neredeyse bir sinema filmi çekiyoruz iki buçuk saat kadar. Çok yoğun çalışıyoruz ama bu tempoyu sadece oyunculuğu çok seven ve ona çok aşık olan insanların kaldırabileceğini düşünüyorum. Ee, ben de oyunculuğa çok çok aşık olan, olan biri olarak buraya geldim, taşınma kararı aldım. Ee, en başta çok zor olsa da, hala daha zor olsa da artık daha keyifli diyebilirim.
Parabéns, ela é uma atriz maravilhosa. A gente aqui no Brasil admira muito o trabalho dela. E fala que eu justamente, minha próxima pergunta já ia ser isso: como é que é ser atriz na Turquia? O que que ela mais gosta na profissão e quais são os desafios?
Hı hı. Ee, öncelikle Anna tebrik ediyor. Çünkü hikayeniz gerçekten e, çok etkileyici ve sizi burada
Teşekkür Dramatik anlatmadım çok fazla. Normalde biraz daha <laughs> dramatik olabilir.
Não!
çok et- <laughs> çok et-
Muy dramático. Mi history muy dramático.
Ah.
Pero bueno, no problem.
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir hikayeniz var.
Sorry for that. Hı hı.
Çünkü başarıyı e, o şekilde, yani bir kadın olarak çok genç yaşta e, kendi kararınızı verip bu şekilde, yani kendi seçtiğiniz yolda ilerleyip bugüne kadar geldiniz. Yani bu hikaye birçok kişinin hayatını etkileyecek bir hikaye. Çünkü birçok kişi e, yani bu kadar cesaret bulamayabiliyor. Özellikle aile sorunları yüzünden, ailenin desteği. Ama sonuç olarak hikayenin sonuna e, ilerlerken hikayede e, özellikle şu an e, bu başarının oluşu birçok kişiye e, et, olumlu bir etki yaratıyor. Şu olarak e, bahsetmiştiniz Türkiye'de çalışma şartlarından, koşullarından.
Hı hı.
Biraz da bunu bundan bahsedebilir misiniz biraz daha?
Hı hı. Em, şöyle bahsedebilirim. Em, dediğim gibi bir film, sinema filmi süresi normalde bir buçuk iki saatlik, iki- hatta iki buçuk saate de çıkabilen sürelerimiz var tabii ki ama bir sinema filmi bu sürelerde çekiliyor. Bizim e, Türk yaşam standartlarına göre aslında aile yapılarımıza göre evde kalabilecek bir iki saatimiz, üç saatimiz olabiliyor işten döndükten sonra ve Türk dizi sürelerini aslında belki de bu yüzden birazcık daha uzun e, tutulabiliyor. Em, biz, ben mesela e, haftada altı gün belirsiz saatlerde çalışıyorum. En az on iki saat çalışıyorum. E, ve ne zaman sete gideceğim, ne zaman döneceğim belli değil. E, sabah da çıkabilirim, gece de çıkabilirim, sabah dönebilirim. E, onun dışında tabii ki çok zorlu yerlerde çalışıyoruz. Zorlu şartlar altında da çalışıyoruz. Hiçbir şey göründüğü gibi kolay değil. Ama normalde dijitalde ve dünyada genelde kırk dakika, elli dakika, belki yirmi beş dakika diziler olabiliyor. Bizim Türkiye'de bunlar iki saati reklamlarla birlikte iki buçuk saati bulabiliyor. Ama dediğim gibi belki de Türk aile yapısına birazcık daha uygun olduğu için herkes işinden geliyor, yemeğini hazırlıyor ve akşam uyuyana kadar sevdikleri dizileri izlemeyi çok seviyorlar. Türk izleyicisi inanılmaz bir izleyici zaten, bırakmıyorlar asla. Ki özellikle de izlemeyi seven insanlar hep bunu yapıyordur dünyada. Sevdiğiniz işi yapmak özellikle bu sektörde çok çok önemli bu şartlar altında.
Na sua carreira, você tem muitos projetos. É, uma dizi que é muito querida aqui no Brasil é Vatanım Sensin, que você atuou ao lado de Boran Kuzum e Pınar Deniz, que particularmente eu adoro ambos.
Entiendo, entiendo.
<laughs> Conta pra gente um pouco como é que foi a experiência de atuar nessa dizi, que é tão querida aqui no Brasil, como eu falei, e como é que foram os dias no set também.
Hı hı. Biraz da kariyerinizden bahsedelim. E, Vatanım Sensin Brezilya'da oldukça sevilen bir dizi.
Aa,
<laughs> E, Boran e, Kuzu ve Pınar Deniz'le birlikte e, rol aldınız.
Hı hı.
Biraz bu dönemden bahseder misiniz? Sizin için nasıl geçti?
Um, Vatanım Sensin benim um, şöyle söyleyeyim, az önce verdiğim cevapla birleştirmek istiyorum. Bu demiştim ya, aile, ailem en başta bana çok fazla destek olamamıştı. Çünkü küçüktüm buraya taşındığımda, korktular tabii ki doğal olarak başıma bir şey gelebilir diye. Ee, ben hep şunu söylemiştim. Ben Vatanım Sensin ikinci sezonunda dahil oldum işin içine. Birinci sezondan benim ailem zaten bu diziyi izliyordu. Ve e, dizinin konusu benim aileme çok hitap eden bir konu. Ve biz, ben onlarla konuşamıyorken bir gün Vatanım Sensin'de e, oynarsam eğer ailem benimle konuşur gibi bir şey <laughs> söylemiştim. Ve daha sonrasında Vatanım Sensin'den bana teklif geldi ve ailemle de o zaman barıştık <laughs> açıkçası. Um, Pınar, Boran, e, Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Miray, e, inanılmaz bir kadro vardı o işin içinde ve ekip, yönetmenlerimiz Yağmur Hoca, Durul Hoca, Burak Hoca, inanılmaz büyük bir prodüksiyondu. Ee, bizim tarihimizi çok güzel anlatan, e, Atatürk dönemimizi çok iyi ve dozunda anlatan bir işti. Ee, ben dönem işlerini ekstra daha fazla seviyorum çünkü o kostümlerin içinde olmak, o stüdyo platoda inanılmaz sanki o zamanlardaymış gibi hissediyorsun ve insanların kalbine dokunabileceğin bir işti o. Ee, Pınar zaten çok sevip takdir ettiğim bir arkadaşım ve oyuncu arkadaşım aynı zamanda. Çok seviyorum onu. Boran da keza aynı şekilde. Sette inanılmaz keyifli ve tatlı vakitler geçirdik beraber. Çok soğuktu, onu hiç unutamıyorum. Çok soğuktu çalıştığımız yerler. Ama benden önce de başlayan ekip ve benim de dahil olduktan sonra devam eden ekip müthiş bir özveriyle çalıştılar. Ee, dediğim gibi bu kadar büyük prodüksiyonlu işlerin sorumlulukları çok daha fazla olabiliyor. Özellikle tarihi işlerinde doğruyu anlatmak e, vesaire, insanların düşünce yapılarına uymak gibi gibi niyetler ortaya çıka- çıkabiliyor. Ama ben Vatanım Sensin'in başından sonuna kadar setin içinde de izlerken de o işi hem bir seyirci olarak hem de bir oyuncusu olarak gurur duyarak yaptığım bir işti. Hatta belki de en gurur duyduğum işim Vatanım Sensin diyebilirim o anlamda. Hikaye olarak özellikle. Çok güçlü bir hikayeydi.
Ela falou que foi um tempo que ela nunca esqueceu o frio que <laughs> foi naquele tempo.
Muy frío, mucho frío, uf, mucho frío.
<laughs> Muito frio. Bom, é, recentemente você também esteve na dizi Negmiler Yaktan. É, eu assisti essa dizi, foi muito, muito bacana. E ela falava de questões mais sérias, né? A sua personagem passou por uma situação abusiva. É, eu queria saber se você quer comentar um pouco sobre esse personagem, sobre esse assunto também.
Okay.
Hum.
Yakın zamanda e, sizi Ne Gemiler Yaktım'da gördük.
Hı hı.
E, bu dizi gerçekten e, daha çok e, önemli konuları ele alıyordu. Özellikle sizin karakteriniz hem duygusal hem fiziksel e, şiddete maruz kalıyordu. Biraz karakterinizden bahsetmek ister misiniz? Sizin için bu deneyim nasıl geçti?
Tabii ki. Um, Ne Gemiler Yaktım'a başlamadan önce tabii ki birkaç proje okumuştum ama um, benim bir oyuncu olarak e, bu yola çıkarken en başında istediğim şeylerden bir tanesi ses olmaktı bazı insanlara. Birilerinin e, çığlığı olmaktı bazen, bazen gülüşü olmaktı. E, Ne Gemiler Yaktım bana ilk geldiğinde bir derdi vardı hikayenin ve bu dert dünyanın her yerinde olan kadına şiddet hikayesiydi. Ee, özellikle Türkiye'de son zamanlarda da çok şahit oluyoruz maalesef. Ee, dünyanın birçok yerinde de çok şahit olduğumuz bir konu kadına şiddet ve kadın cinayetleri. Ee, ben bunu bir kadın olarak oynarken özellikle bu durumun içinde kalan, bu kadar manipüle edilen, bu kadar belki aklıyla oynanan kadınların bazen e, bildiğini göstermek istedim. Çünkü e, iki kişi arasında bir şey geçtiği zaman, yani bir erkek bir kadına bir şiddet ya da bir psikolojik bir şiddet uyguladığı zaman bazen insanlar buna inanmayabiliyor. E, birçok nedeni olabiliyor bu durumların. Ama ben ülkemizde ve dünyada bu kadar çok kadın bunu yaşarken e, nasıl yollarla bunlardan kurtulabiliriz? Ne kadar acı çekiyoruz? Başımıza neler geliyor? Ee, bunlar gerçekler çünkü bunlar yaşanıyor dünyada ve kimse bunu inkar edemez. Ben de en son yaptığım, yani Ne Gemiler Yaktım'dan önceki projem olan Gelsin Hayat Bildiği Gibi'den hem farklı bir karakter oynamak istediğim için hem de oynadığım karakter Fidan'ın acısını e, aslında tüm dünyadaki kadınların acısı olarak insanlara anlatıp e, nasıl kurtulabiliriz, neler yapmalıyız, belki şöyle bir çözüm yolu bulabiliriz, belki e, biri benim karakterimden bir cesaret bulur da bir adım atabilir, e, çözümlerimiz nelerdir diye e, bunları sunmak istedim seyirciye ve o yüzden e, kadın işle, işlerini de desteklemek adına bir kadın işinin içinde olmak istedim. Çünkü e, biz kadınlar özellikle bu konularda susmamamız gerekiyor. Çünkü çok susturulmaya çalışılıyoruz. E, benim bir sanatçı olarak, sanatçı adayı olarak sanatımla bunu e, icra etmem gerekiyor. Ben de Ne Gemiler Yaktım'da bunu başarabileceğimi düşündüğüm için içinde çok olmak istediğim bir projeydi ve içine dahil oldum.
Agora vamos falar de Caverna Azul, Mavi Mağara.
Ah.
Ah, os fãs... <laughs> Os fãs brasileiros estão muito ansiosos para assistir esse filme, muito mesmo. É, eles mandaram muitas mensagens, por favor, faça uma entrevista com a Devrim, com o Kerem. E eu queria que você falasse, então, sobre esse projeto que é tão esperado, o que que a gente pode esperar da sua personagem, como é que foi também gravar com o Kerem. É, vocês dois são muito queridos aqui no Brasil.
Tekrar soruyorum soruyu.
Tamam.
E, Ma- Mavi Mağara e, yakında e, yayına geçecek.
Yes.
Ve Kerem'le bir, Kerem Bürsin'le birlikte e, rol aldığınız bir film.
Hı hı.
Hayranlarınız oldukça heyecanlı. Sizi ve Kerem Bey'i aynı filmde gördükleri için. E, Anna'ya da zaten özellikle sormuşlar. Sizi e, sizinle röportaj yapmanızı istemişler.
Evet, teşekkür ederim.
E, <laughs> filmden e, neler bekleyebiliriz? Bu film bize neler anlatacak? E, setteki günleriniz nasıl geçti? Biraz bahseder misiniz?
Önce filmden bahsedeyim, sonra setimizden bahsedeyim. Um, Mavi Mağara bana ilk geldiğinde e, benim için en başta özel olan şey Mavi Mağara adını aslında benim ilk filmim olması. E, kariyerimdeki ilk filmim. E, ama ondan ziyade filmim, yani ilk filmim olacağı için dahil olmadım işin içine. Hikaye beni çok etkilemişti. Ee, ilk okuduğumda ağladım, ikinci okuduğumda yine ağladım, üçüncü okuduğumda bir daha ağladım. Duygusal mı günümdeyim bilmiyorum artık ama çok etkilendiğim bir hikayeydi. Çünkü e, hikayemiz şunu anlatıyor. Bazen insanın hayatı gözlerinin önünden geçer ve düş, geriye bakıp düşündüğünde birazcık sorguladığımız anlar olur ve onların nedenlerini bulamayız aslında. Neden bazı şeylerle vakit kaybedip daha iyiye evrilmedim, gitmedim, daha iyi şeyleri yapmayı seçmedim ya da daha pozitif olmayı ya da daha uzlaşmacı olmayı, aynı fikirde olabilmeyi bazı insanlarla ya da kendimizle. Ee, birazcık şunları sorgulayacağız aslında. Hayat akıp giderken biz bizi mutlu eden şeyleri bazı saçma sapan gereksiz detaylarla yaşamayı erteleyebiliyoruz. Ee, ama ömrümüzün ne kadar süreceği de belli değil. Ee, ve ertelediğimiz şeyler aslında ertelemek istemeyeceğimiz şeyler olduğu zaman ve biz onları ertelediğimiz zaman çok pişmanlık duyabiliyoruz. Ee, bu da birazcık Cem adına e, bize bir brief veriyor. Ama e, hikayede özellikle insanlar kendilerini şu şekilde çok sorgulayacaklar. Bizim kendimizi tanırken bazen yapacağımız şeyler var, yapamayacağımız şeyler var hayatta. Kabul ettiklerimiz var, etmediklerimiz var. Ama bu kabul etmediklerimizle ya da ettiklerimizle nasıl yaşayacağız? Nasıl yaşayacağız? Yani e, Birazcık zor, yine dediğim gibi spoiler vermeden anlatması ama e, biz insan hayatındaki hayat akarken, hayat devam ederken e, ertelediğimiz her şeyin bize aslında ne gibi pişmanlıklarla döndüğünü sorgulayacağız. E, çok güzel bir aşkın içindeyken, çok güzel bir ilişkinin içindeyken bazen e, güzel günlerimizi gereksiz şeyler için erteleyip yaşamayabiliyoruz. Ve bazen bunlar pişmanlıklarımıza dönüşebiliyorlar. Ve bu hayattaki en önemli şey zaman olduğu için o zamanı da geri alamıyoruz maalesef. Hayatımızı yaşarken birazcık daha belki de pişman olacağımız şeylerden uzak, ertelediklerimizi ertelemeden yaşamamız gerektiği mesajını verecek bir iş. Çok romantik, çok güzel bir hikaye. Bu işin içine dahil olurken özellikle de Kerem'in ilk yazıp içinde bulunduğu film, ilk projesi bu anlamda. O onun için dünyaya vermek istediğim mesajda için, işin içinde olmak istedim açıkçası. Çünkü o da benim çok sevdiğim bir oyuncu arkadaşım, muhteşem bir kalp her şeyden önce. İnanılmaz bir insan ve bu hikayeye çok inandı Osman Kaya ile birlikte. Ee, çok uğraştılar bu hikayeyi yazmak için. Çünkü bazı filmler vardır, bazı hikayeler vardır. Belki böyle ikinci izlediğimizde, ikinci kez okuduğumuzda bazı kitapları daha iyi anlayabiliriz bazı şeyleri. Çünkü detaylarda gizlidir bazı şeyler. E, bu tarz şeyler beni çok heyecanlandırır. Kerem de senaryo algoritmasını, senaryo matematiğini çok iyi yapmıştı Osman'la birlikte. E, hem aşkları çok kuvvetli, çok romantik bir hikaye. E, ama bir yandan da biraz toksiklik var her aşkta olduğu gibi. Ee, <laughs> biz ne tarafı daha çok yaşarsak ilişki ona evrilebiliyor. Ee, birazcık da bu aşkın renklerini ve tonlarını, içindeki kavgalarını, güzelliklerini e, görebileceğimiz bir hikaye. Ee, bence tüm dünyada e, yerini bulacağını düşünüyorum. Çünkü hepimizin kalbine dokunacaktır bazı şeyler. Çünkü kendimizi sorgulayacağız özellikle şu anlamda neden pişmanlık yaşayalım ki hayatımızda? Neden bir şeylerden pişman olmak yerine bir şeyleri yapmayalım diyeceğiz kendi kendimize. Bunu romantik bir dille anlatmak istiyoruz biz. Çok karışık bir cevap oldu. Çok özür dilerim çünkü çok zor bir hikaye. İzleyince siz de anlayacaksınız. <laughs> Spoiler vermeden anlatmak da çok zor. Ee, izlerken anlamak da çok zor bu arada ister istemez. Çünkü zor bir hikaye ama çok tatlı bir hikaye. Benim izleyici olarak izlemek istediğim bir hikayeydi zaten. Ben izlemeyeceğim işlerin işi, içinde bulunmayı çok e, tercih etmiyorum. Çünkü benim ruhuma hitap etmesi lazım ki ona can verebileyim.
E, bu hikayede bana çok hitap ettiğini düşünüyorum. Setimizin nasıl geçtiği hakkında çok bilgi vermedim ama istersen oraları da biraz anlatabilirim.
Sim, fala pra ela contar pra gente como é que
Evet.
<laughs>
foi os dias do, no set. We love spoilers. E pergunta pra ela, <laughs> it's fine.
No spoiler, no spoiler.
E pergunta pra ela se, se ela tem uma cena favorita que ela possa falar pra gente também.
Okay.
E, konuşalım. E, özellikle biz spoilerları seviyoruz. <laughs> E, özellikle hoşunuza giden, çok beğendiğiniz bir an oldu mu filmi çekerken?
<laughs>
Size etkileyen bir an.
Ee, filmin her sahnesinde aslında çok etkilendim. Sebebi şu, aslında bir tane sahne örneği vereceğim ee, biraz da. Ama öncesinde şunu söyleyeceğim. Biz bir ay boyunca dört haftada bu filmi çektik ve tamamladık. Ee, inanılmaz bir yerde çektik. Antalya Kaş'ta. Foça diye geçse de hikayemiz Antalya, Antalya Kaş'ta çektik. Ve inanılmaz bir doğası, inanılmaz bir ambiyans vardı. Ee, ve her gün çok uzun saatler yol yaptık setimizden otelimize. En az üç saat, bazen dört saat. Çok yüksek yerlerden, dağların tepelerinden, suların içinden sürekli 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 e, yani hareket etmek zorunda kaldık. E, doğayla çok iç içe olduğumuz için hatta bir sahnede Kerem sahneyi oynarken bacağında akrep yakaladı. <laughs> Ben bu hikayeye ne kadar inanmasam da akrep olduğunu söylüyorlar ama kameralar çekti. Ee, onun dışında çok şiddetli yağmurlara maruz kaldık. Ben şunu çok iyi hatırlıyorum. Bir tane sahnemiz var. Kimlerin oynadığını söylemeyeceğim ama çok şiddetli bir yağmur sahnemiz var. Sadece onu söyleyebilirim. Ve o sahne gerçekten yağmurda çekildi. Ee, o içi, içinde oynayan oyuncuları söylemeyeceğim ama içinde olan insanlar, bir tanesi Kerem zaten, bunu biliyoruz. Bu spoiler değil. Ee, nasıl bu işi yapmak istediklerini gözlerinde gördüm. Nasıl e, o, o kadar ıslak kıyafetlerle saatlerce hasta ola ola o kadar büyük bir özveriyle çalıştılar ki. E, bir sahnede Kerem yanlışlıkla elini kesti. Ben düştüm, ekip suların içinde kaldı. Kapana kısıldık, kaldık bir dağın tepesinde vesaire falan. E, ama özellikle beni en etkileyen sahne, ben sahnede e, arka tarafta izlerken o an e, Mavi Mağara ile gerçekten karşılaştığımda beni büyülemişti. O sahneyi unutamıyorum. Mavi Mağara'yı ilk gördüğüm an Yani e, çünkü ben Antalya'ya, Mavi Mağara'ya yedi yaşındayken gitmiştim, çocukken en son ilk kez. E, ve bu filmi çekmek için tekrar gittim oraya. Bu da benim böyle bir hikayem oldu. Hayatımda iki kere orayı gördüm ve ikisinde de böyle bir denk geliş oldu. Orayı unutamıyorum ve o özellikle yağmur sahnesindeki özveriyi, oyuncuların özverisini unutamıyorum yani. Kerem muhteşem bir iş başardı bu arada. Çok çalıştı yani, gözümüzün önünde o kadar hırpaladı ki kendini. Ekip de keza öyle. Bütün herkesin çok büyük bir emeği var bu işte. O yüzden hepsini tekrar tebrik ve teşekkür ediyorum gerçekten buradan da.
Então é isso, a gente está muito ansiosa pro filme e eu quero saber agora se ela está acompanhando nas redes sociais o que, que os fãs estão falando é, sobre o filme, se ela costuma acompanhar, principalmente o que os brasileiros têm falado nas redes sociais.
E, sosyal medyada özellikle Brezilyalıların e, film hakkında söylediklerini takip ediyor musunuz? Hayranlarınızın film hakkında söylediklerini.
Ben e, şöyle açıkçası bu şey gibi bir şey. Hani e, kendinizi bir aşçı olduğunuzu düşünün. Özveriyle bir yemek yapıyorsunuz. Hani böyle bakarsınız ya yemeği nasıl beğenecek mi, hoşuna gidecek mi, acaba kaç puan verecek falan filan diye. Ben biraz öyle bir insanım. Ee, özellikle içinde bulunduğum işlerin insanlar tarafından geri dönüşlerini beklerim ve takip ederim. Çünkü onlar için yapıyoruz. Ee, Brezilya'daki insanlar, Brezilya halkı zaten inanılmaz heyecanlı bu iş için. Onlar heyecanlandıkça ben daha çok heyecanlanıyorum. Çünkü ister istemez bazen şöyle olabiliyor. Biz Türkler olarak bir film çektik. Ee, belki dün, dünyadaki başka kültürlere bazen başka şeylere hitap edemeyebiliyor. Başka insanlar da çektiğinde belki bize hitap edemeyebiliyor. Ama benim gördüğüm Brezilya'daki insanların hepsi bu hikayeye ortak olmak için can atıyorlar ve e, filmi izledikten sonraki tepkilerini de çok merak ediyorum. Çünkü e, ben şeyi çok severim. Sevdiğim filmleri tekrar izlemeyi de çok severim. Ee, bakalım onlarda öyle bir e, hissiyat doğacak mı? Hepsi bizden daha heyecanlılar ve çok güzel ilgileri. Özellikle buradan da çok çok teşekkür etmek istiyorum onlara. Bizi yalnız hissettirmiyorlar. Yaptığımız şeyin insanlara ulaştığının kanıtı onların yorumları aslında ve bu çok gurur verici bir şey.
É, eu quero saber o que que você sabe do Brasil, se você conhece palavras, se você quer visitar a gente um dia.
I will come, I will come to Brazil.
Ah, okay. I'll be waiting for you. I'll be, be waiting for you.
Okay. You're gonna be the first person I ever seen in there.
Oh, please, we can take a coffee. I can show you the city.
Of course, of course, of course.
<laughs>
I really want to come there. Really, I really.
Oh, please come. I, the fans really like your your job, and Brazilians love Turkish actors.
Yeah, I will. I it's promise. It's real promise.
Like you love it. <laughs>
Thank you, thank you. I will see, I will see.
E, peki Brezilya, e, Brezilya'ya, şimdi Portekizce bildiğiniz bir kelime veya Brezilya hakkında e, duyduklarınız e, bir şeyler var mı?
Um, oradaki festivalleri çok merak ediyorum. Um, danslarını çok seviyorum. <laughs> Bayılıyorum onlara. Um, Brezilya, ya zaten en başta Rio'yu çok ziyaret etmek istiyorum. O heykeli ve şehri çok ziyaret etmek istiyorum açıkçası. Ben de futbol aşığı bir insanım. Brezilya'da da futbol çok ünlü bir <laughs> şey ve sokaktaki çocukların videoları sürekli önüme düşüyor ve özellikle bu açıdan çok zengin bir ülke olduğunu biliyorum. E, sportif anlamda çok yetenekli bir ülke, dans olsun. Aslında san- çok fazla sanatçı ve sporcunun çıktığı bir ülke olarak biliyorum. E, gerçekten bir gün ziyaret etmek istediğim bir ülke. Portekiz de keza aynı şekilde. E, Portekizce'den ziyade biraz İspanyolca e, biliyorum ama çok yakınlar birbirlerine diye biliyorum. Yanlışsam düzeltin lütfen. E, bir gün gerçekten en kısa sürede gelmek, ziyaret etmek, oraların en e, tarihi yerlerini gezmek ve kültürünü öğrenmek çok istiyorum.
Evet.
Sokaklarda futbol oynamak istiyorum çocuklarla. Bayılıyorum onları gördükçe.
Can we teach you a, a phrase in Portuguese? For you?
Of course, of course, of course.
Uh, vamos lá. Um beijo para o Brasil, te amo.
Um beijo para Brasil, te, te amo.
Evet.
Evet.
Um beijo. What does that mean?
Uh, a kiss for Brazil, I love you.
Ah, mucho, mucho besos.
Isso. <laughs> Eu quero saber se você quer deixar uma mensagem para os brasileiros, para todo mundo que vai assistir a entrevista, a galera que vai assistir o filme também.
Hı hı.
Muita gente vai conhecer é, vocês dois pela primeira vez por conta desse filme também. Então, deixa uma mensagem para eles.
Brezilyalılara ve sizi izleyecek olan, bu filmi izleyecek olan hayranlarınıza e, bir mesajınız var mı? Ana e, birçok kişinin sizin daha çok yakından tanıyacağını, bu projenin e, onlara e, ulaşacağını ve sizi daha yakından tanıyacağını düşünüyor, inanıyor.
Hı hı. Hı hı. Um, benim için um, dünya çok büyük, aynı zamanda çok küçük.
Onlara bir
Um, aslında birazcık empati kurulduğunda yaşadığımız hislere yaklaşılabilir şu anlamda. Brezilya'da belki henüz daha ismini bilmediğim bir şehirde, bir mahallede, bir evde benim e, performansımın biri tarafından izlen, izlenmesi <laughs> Çok büyük bir şey çünkü e, dediğim gibi biz bu işi, e, sanatımızı, e, oyunumuzu, performansımızı, özverimizi onlar için yapıyoruz ve onlardan karşılık bulmak çok güzel, desteklerini hissetmek çok güzel. E, beni çok çok heyecanlandırıyor çünkü bir gün Brezilya'yı ziyaret ettiğimde özellikle herhangi biriyle tanıştığımda belki de benim filmimi izlemiş olma ihtimali olacak. E, Bu çok büyük bir şey çünkü dediğim gibi aslında dünya küçük bir yer olsa da büyük bir yer. Çok insan e, yaşıyor belli başlı yerlerde. Özellikle benim küçüklükten beri Brezilya'ya olan ilgim e, böyle bir karşılık alıyor olması şey e, dedirtiyor bana. Tamam ya, ben galiba bunun için yapıyorum bu işi. E, çünkü belki de hiçbir zaman tanışıp bir araya gelemeyeceğim insanlar beni görebiliyor. E, bir gün belki ben de onları görebileceğim bu sayede. E, bu çok kıymetli benim için. O yüzden bizi desteklemeye devam etsinler. Sevgilerini gösterdikçe çok mutlu oluyorum. Onlar bana sevgilerini gösterdikçe ben de onlara aynı şekilde göstermek istiyorum. E, kupam var, bardağım var Brezilya'dan hediye. Onu e, kullanmayı, Brezilya tişörtlerimi giymeyi çok seviyorum. E, benim için özel bir ülke orası. Kültürel anlamda da her anlamda da. E, desteklerini hissetmek e, muhteşem bir şey. Çok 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 teşekkür ederim.